Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Programlama uygulama sorularının ikinci bölümünü çözeceğiz. Bir önceki videoda birinci ve ikinci soruları çözmüştük. Bu eğitim videomuzda da üçüncü ve dördüncü sorularımızı çözeceğiz. Önce sorulara bir göz atalım. Ankaraaydın.com'a girdik. Materyal, Bilgisayar Soru Bankası. Sorularımızı bir indirelim arkadaşlar. Programcılık uygulama sorularına tıklıyoruz. Sorularımızı indirelim, bir göz atalım. Bir önceki videoda birinci soruyu çözdük. İkinci soruyu da çözdük arkadaşlar. İlk sorudan alacağınız toplam puan 50 puan. Zaten geçiyorsunuz. Ama üçüncü ve dördüncü sorulara da bir göz atalım. Üçüncü ve dördüncü soruları herhangi bir programlama dilinde yazmanız gerekiyor. Yani kodlamanız gerekiyor. Bunun için de bir programlama editörüne ihtiyacımız var. Arkadaşlar kodlamalarımızı Dev-C++'da yapacağız. Dev-C++ nasıl indirilir ve bilgisayarımıza nasıl kurulur? Yine kanalımda bunun eğitim videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Üçüncü soru. Kullanıcı tarafından girilen iki sayının toplamını, çarpımını ve her iki sayının da faktöriyellerini hesaplayan programı yazıp çalıştığını kontrol ediniz diyor. Altta çözümü var ama biz bunu tekrar yeniden yazalım arkadaşlar. Masa üstüne döndüm. Dev-C++ açıyorum. Çift tıkladım. Arkadaşlar program açıldı. Yeni bir proje açacağım. Dosya, new, yani file, new, project. Konsol uygulaması olacak. Konsolu seçtim. Dev-CPP işaretli olduğundan emin olun. Bir tane isim verelim arkadaşlar. Sayı adında bir isim verdim. OK diyerek projemi açtım. Herhangi bir yere kaydedebilirsiniz. Ben masa üstüne kaydedeceğim. Kaydettik. Şimdi biraz şöyle yakınlaştıralım. Arkadaşlar boş bir proje açmış olsaydık beyaz bir sayfa gelecekti. Konsol application açtığımız için bazı kodlar hazır geliyor. Önce kısaca bir pencereyi tanıtayım. Include input output stream ön işlemci direktifidir arkadaşlar. Slash yıldızla başlayan bölüm açıklama satırıdır. Programımızı nereye yazacağız? Integer main ile return 0 arasına. Hemen şöyle araladık. Cout ve cin komutlarının çalışabilmesi için ön işlemci direktifinin altına bir kod ilave etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Using namespace std yazdım. Satırlarımızın sonunu mutlaka noktalı virgülle sonlandırıyoruz. Program kodumuzu integer main'in içerisine yazacağız. Arkadaşlar, ilk önce değişkenlerimi tanımlamam gerekiyor. Ne sormuşlardı bize? Klavyeden girilen iki tane sayının toplamını, çarpımını ve faktöriyellerini ayrı ayrı hesaplayan programın kodunu yazınız. İlk önce değişkenlerimi tanımlıyorum. Değişkenlerim tam sayı tipinde olduğu için veri tipi olarak integer yazdım. Döngü değişkeni olarak i'yi kullandım. İlk sayı için sayı 1, ikinci sayı için sayı 2, sonra tpl adında bir değişken kullandım. Sayıların toplamını tpl değişkenine aktaracağım. Sayıların çarpımının sonucunu çarpı adında bir değişkene aktaracağım. Ve her iki sayının da ayrı ayrı faktöriyellerini bulacağım. İlk sayı için fac 1 diyorum. Faktöriyellere başlangıç değeri olarak 1 veriyorum arkadaşlar. İkinci sayı için de fac 2 diyorum. Fac 2. Yine başlangıç değeri olarak 1 sayısını veriyorum. Satırımın sonunu noktalı virgülle kapattım. Enter. Şimdi arkadaşlar sayıları teker teker isteyeceğim. Yani ekranda birinci sayıyı giriniz ya da sayı 1'i giriniz, sayı 2'yi giriniz şekliyle iletiler gelsin istiyorum. Çıkış komutu cout'tur. Ekran iletilerini cout'la yazdırabiliyorum. Arkadaşlar cout'un imlası iki tane küçüktür işaretidir. Küçüktür küçüktür. Metinsel ifadeyi yani sayı 1'i girinizi de çift tırnak içerisinde yazdım. Çift tırnağı escape'in altındaki çift tırnak işaretiyle yapıyorsunuz. Yoksa hata verir. Satırımı noktalı virgülle sonlandırdım. Sonra klavyeden girdiğim değerin sayı 1'e aktarılması lazım. Giriş komutumuz arkadaşlar cin. Cin'in imlasında da büyüktür büyüktür işareti var. Bakın cout'ta küçüktür küçüktür, cin'de büyüktür büyüktür. Cin büyüktür büyüktür sayı 1 dedim. Noktalı virgülle satırı sonlandırdım. Aynı işlemi ikinci sayı için de yapacağım. Bu kodu seçtim. Ctrl C ile kopyaladım. Ctrl V ile yapıştırdım arkadaşlar. Sayı 1'i değil de sayı 2'yi giriniz olacak. Sayı 2, hemen düzeltiyorum burayı. Sayı 2'yi giriniz. Cin sayı 1 değil sayı 2 olacak burası da. Klavyeden iki tane sayımızı girdik. Şimdi bu iki tane sayıyı tpl değişkenine atayacağım. Tpl eşittir sayı 1 artı sayı 2 noktalı virgül.
Çarp eşittir. Yine aynı şekilde sayı 1. Çarpma işlemini yıldızla yapıyoruz. Çarpı sayı 2 dedim. Noktalı virgülle sonlandırdım. Şimdi arkadaşlar faktöriyellerini aldıralım. İlk önce ilk girdiğim sayının faktöriyelini alalım. Faktöriyel nedir? Faktöriyel herhangi bir sayının birden başlayarak kendisine kadar olan sayılarla çarpımı sonucu elde edilen değerdir. Mesela 5'in faktöriyeli 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Bunu 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 şeklinde de yapabiliriz. Çarpmanın değişme özelliği olduğu için sonuç değişmeyecektir. Yani döngüyü kurarken artırma şeklinde ya da azaltma şeklinde kurabiliriz. For döngüsü içerisinde yapacağız. For yazdım, parantezi açtım. Döngü değişkenini i olarak belirlemiştim. İ eşittir. Sayı 1'den başlatıyoruz arkadaşlar. Yine koşulumuzu vereceğiz şimdi. İ büyüktür 0 olduğu sürece döngümüz çalışsın. Her seferinde de i'nin değeri birer birer azalsın arkadaşlar. Döngü nedir? Döngü herhangi bir kod bloğunu istediğimiz sayıda veya verdiğimiz koşul gerçekleştiği sürece çalıştıran kod bloklarına döngü diyoruz. Burada bizim koşulumuz i büyüktür 0 olduğu sürece dön demektir arkadaşlar. Süslü parantezle kod bloğumu açtım. Faktöriyel 1. İlk sayının faktöriyelini hesapladığım için faktöriyel 1 eşittir. Yine faktöriyel 1 çarpı i diyorum. Noktalı virgül. İlk sayının faktöriyelini bu döngüde almış olduk. İkinci sayının faktöriyeli için Ctrl C, Ctrl V ile yapıştırdım. Yani kopyala yapıştır yaptık. Sayı 1'i sayı 2 yapıyorum. Sayı 2. İ yine aynı şekilde. Faktöriyel 1'i de faktöriyel 2 yapıyorum arkadaşlar. Faktöriyel 2. İkinci sayının da faktöriyelini almış olduk. Şimdi bulmuş olduğumuz değerleri ekrana verelim. Çıkış komutumuz cout idi. Cout küçüktür küçüktür çift tırnak sayıların toplamı i yazalım. Arkadaşlar i yazmadım. I yazmamamın nedeni Dev C++ Türkçe karakterlerde hata vermiyor. Özellikle ekran iletilerinde hata vermiyor. Fakat karakter bozuk çıkıyor. O yüzden I değil de i kullandım burada. Sayıların toplamı dedim. Tırnağı kapattıktan sonra yine küçüktür küçüktür. Buraya TPL dedim. Bir de diğer çıktılar alt satıra geçsin. Küçüktür küçüktür. End line ile satır atlattık arkadaşlar. Aynı işlemi çarpım için yaptık. Ctrl C, Ctrl V. Tabi burada sayıların toplamı değil, çarpımı olsun. Sayıların çarpımı. TPL olmayacak burada.
Çarpı olacak. Neden? Çünkü bakın burada sayıların çarpımı diye bir ekrana ileti çıkacak ama sonucu gösteren değişkendir. Şu çarp değişkenidir ki çarp değişkeninde işlem burada gerçekleşti. İki tane sayıyı çarptı ve değeri çarp değişkenine atadı. Örneğin ilk sayıya 5 girdim, ikinci sayıya 6 girdim. 5 ile 6'yı çarptı, 30 değerini çarpı atadı. Dolayısıyla o 30'u ben nereden yazdırabilirim? Bu ifadeyle yazdırabilirim. Şimdi arkadaşlar faktöriyelleri yazdıralım. Alt satıra geçtim. Sayı 1'in faktöriyeli. Buraya faktöriyel 1 yazdım. Yine end line. Şimdi de sayı 2'nin faktöriyelini yazdıralım. Ctrl V. Değişken olarak da tabii ki faktöriyel 2. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu kaynak kodlarımızı bizim derlememiz gerekiyor. Derleme işlemi kaynak kodlarının makine diline çevrilmesi işlemidir. Yani 0'a 1'e dönüşecek. Derledikten sonra da run diyerek programımızı çalıştıracağız. Dev C++'da derleme işlemini execute'den yapabilirsiniz. Bakın execute içerisinde compile var veya düğmeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada düğmemiz var. Derle diye bir düğmemiz var. Derleme aşamasında bir kayıt daha yapmamız gerekiyor. Yani projeyi ilk açtığımızda Dev C++ olarak kaydettik. Şimdi de CPP uzantılı olarak kaydedeceğiz. Buraya yine kare diyebilirim. Kare diyorum. Kaydediyorum. Böyle bir dosya varmış. Üzerine yazsın dedim. Bu şekilde tekrar kaydetmiş olduk. Arkadaşlar derlemenin başarılı olduğunu hemen altta compilation results ifadesinden anlıyoruz. Hata 0. Derleme ne zaman başarısız olur? Sintaksta, imlada yanlış yazdığımız zaman derleme başarısızdır. Örneğin şu noktalı virgülü ben sileyim. Tekrar derleyelim. Hata verdi. Ctrl Z. Başka nasıl hatalar olur? Ben yukarıda değişkeni tanımlarken sayı sayı şeklinde değil de sayı şeklinde tanımlayayım. Türkçe karakter değişken isimlerinde kullanılmayacağı için yine orada bakın tekrar derledim. Hata verdi. Buraya sayı 1 dedim. Başka mesela cout'ta şu küçüktür küçüktür işaretlerini unuttuk. Arkadaşlar bakın hata verdi. Yani bizim kodlarımız hatalıysa derleme işlemini gerçekleştirmeyecektir. Biz bütün hatalarımızı düzelteceğiz ve düzelttikten sonra da mutlaka yeniden derleyeceğiz. Tekrar derliyorum. Derleme hatasız. Arkadaşlar çalıştırıyorum.
Yanındaki düğme, derleme düğmesinin hemen yanında Run var, çalıştır düğmesi var. Çalıştıra tıkladım, konsol açıldı. Birinci sayıyı giriniz. Bu ileti nereden geldi? Arkadaşlar bu ileti bakın sayı 1'i girinizden geldi. 5 girdim. Enter'a bastığım zaman bu 5 sayı 1 değişkenine atanmış olacak. Enter. Sonra sayı 2'yi giriniz dedi. Bakın şu bölümden geldi. Sayı 2'yi giriniz. Klavyeden 6 girdim. Enter'a bastığım zaman 6 da sayı 2'ye atanacak. 5 ile 6'yı toplayacak. TPL'ye atayacak. 5 ile 6'yı çarpacak. Çarp değişkenini atayacak. Sayı 1'in faktöriyelini bu bölümde alacak. Sayı 2'nin faktöriyelini bu bölümde alacak. Ondan sonra bulduğumuz değerleri ekranda yazdırmış olacağız. TPL toplamları çarpıma faktöriyel 1, faktöriyel 2. Şimdi Enter'a bastığım zaman bütün sonuçları göreceğiz. Sayıların toplamı 11, sayıların çarpımı 30, sayı 1'in faktöriyeli yani 5'in faktöriyeli 120, sayı 2'nin faktöriyeli 720. Evet arkadaşlar, şimdi de son soruya geçelim. Dördüncü ve son soru. Kenar uzunluğu girilen karenin toplamını bulan programı kodlayınız. Bunun için isterseniz yeni bir proje açalım. Hem elimiz alışsın. Yeni projeyi nasıl açıyoruz? File, New, Project, konsol uygulaması. Name kısmına proje ismini yazıyorum arkadaşlar. Kare olarak isim verdim. OK diyorum. Önceki proje kaydedilsin mi diyor. Kapattık. Kaydet dedim. Ve yeni boş bir projemiz açılmış oldu. Arkadaşlar yine ilk satıra using namespace std yazıyoruz. Using std yazıyoruz. Noktalı virgülle sonlandırdık. Bunu mutlaka yazmamız gerekiyor. Yani programcıların ilk yazdığı Hello World ya da Merhaba Dünya gibi bir ileti bile verdirmek istesek bu cout ya da cin komutlarının çalışması için bu satırın burada olması gerekiyor arkadaşlar. Integer main içerisine girdik. Programımızı yazmaya başlayalım. Kenar uzunluğu girilen karenin alanını hesaplayan. Arkadaşlar karenin alanı kenar çarpı kenardır. O zaman iki tane değişkene ihtiyacım var. Bir kenar değişkenine, bir de alan değişkenine ihtiyacım var. Bunlar tam sayı olduğu için integer diyorum. Kenar adında bir değişken kullandım. Virgül. Bir de alan adında değişken kullanalım. Şimdi ne demem gerekiyor? Kenar uzunluğunu giriniz. Cout küçüktür küçüktür çift tırnak kenar uzunluğunu giriniz dedim arkadaşlar. Satırı noktalı virgülle sonlandırdım. Girmiş olduğum değer kenar değişkenine atanacak. Cin büyüktür büyüktür kenar yazdım. Noktalı virgülle sonlandırdık. Şimdi arkadaşlar kenarla kenarı çarptırıp alan değişkenine atayacağım. Alan eşittir Kenar, yıldız, kenar diyorum. Çarpma işlemini yıldız sembolüyle yapıyoruz arkadaşlar. Noktalı virgül. Artık alan sonucunu ekrana yazdıralım. Cout küçüktür küçüktür çift tırnak içerisinde karenin alanı dedim. Şu bölüme de geldik, küçüktür küçüktür. Buraya alan yazıyorum. Eğer bu alanı yazmazsanız sonucu vermez. Çünkü alan bilgisi alan değişkeninde saklı arkadaşlar. Tekrar compile ediyorum arkadaşlar. Derliyorum. Ve run diyerek çalıştırıyoruz. Karenin alanına giriniz. 16 değerini girdim. Enter'a bastığım zaman 16 kenar değişkenine atanmış olacak. 16 ile 16'yı çarpacak, alana atayacak ve alanı ekrana yazdırmış olacağız arkadaşlar. Karenin alanı 256. Yani farklı bir değer girelim. 25 girdim. 25 çarpı 25 625 karenin alanını bulmuş olduk. Arkadaşlar, eğitim videomuzun sonuna geldik. Sınavda herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.